Ya bir bahaneyle Esin'i öğlene kadar evde kalmaya ikna etsem okey partisi başlar da biter bile de. Ne bahane bulacağım işte. Niko. Niko bulur abi.
Efendim Şevkat, mümkün değil. Düğün hazırlığı yapıyorum. Esin? Ha. Bahar onları gelin hamamına götürdü.
Allah Allah. Ya bu Esin nasıl gitmiş gelin hamamına ben anlamadım ki. Allah bu kız fazla mahalleli oldu ha. Boş ver. Sağ ve zemin okey'e müsait. Ben bu ara bir ani kontra atakla hemen aradan sıyrılırım şimdi. Hadi bakalım. Arkadaş iyi ki kimseye haber vermeyin dedik ya. Akşam ana haber bültenine de vereydiniz bari ya. Hale bak. Esin kesin görmüştür bunlar. Kolay gelsin. Bu ne?
Evet gerçekten. Bu ne?
Sen hamamda demedin ya. Bu geleneksel 17. Balat Okey Derbisi. Ya bu resmi bir şey. O yüzden katılmak mecburi oluyor. Dur ya, dur. Konuşak hemen şey yapma ya.
Ne konuşacağız? Sen daha dün akşam bana o kızdan uzak duracağım demedin mi? Bugün okey oynuyorsun. Ne bu? He? Okey derbisiymiş. Şevkat Seval. Eşli mi bu? He? Eş mi oldunuz siz bir de? Eş misiniz siz? Eşli mi bu?
Ama dur bak. Gel dükkanda 2 dakika konuşak. Hem fırçan yarım kalmasın arkandan ağlar. Konuşalım. Ya Esin Allah aşkına büyütme mevzuyu ya. Zaten ben de istemeden dahil oldum olaya. Yani alt tarafı bir okey oynayacağız, bitecek ya.
Hı? Alt tarafı bir okey. Kesin şimdi sizin bir de totemleriniz falan vardır böyle. El ele falan tutuşuyorsunuzdur kesin.
Ha yok, totem yok. Ama sinyal var. Yani şimdi mesela teke düştüğünde istakanın tek tarafını tutuyor, okey'e dönerken de iki tarafını birden tutuyor. Şimdi çok doğal olduğu için tabii anlaşılmıyor.
Ay! Delireceğim bir de bana sinyal anlatıyor ya. O kız döndüğünden beri zaten sana sinyal veriyor. Farkında değil misin?
Nasıl yani?
Ne? Nasıl yani? Ayrıldığıma pişmanım, geri dönmek istiyorum diye sana sinyal veriyor. Yani senin bir okey demene bakıyor her şey.
Vallahi helal olsun, mevzuyu nasıl okey'e bağladın anlamadım. Fakat cuk oturdu, Allah var. Ama sen rahat ol. O kız hiçbir zaman istediğine ulaşamayacak. Bak bana güven, tamam.
Sen dua et, yarın babamın düğünü var. Yoksa ben sana yapacağımı biliyorum. Ama bitecek bu düğün. Bu düğün bitecek. O zaman görüşeceğiz.
Vallahi ben tsunami bekliyordum. Allah'tan küçük bir esintiyle atlattık ya. <clears throat> Koçsun, Esin ablana bir kahve gönder bakayım.
La bana bak, söylediğim her şeyi hatırlıyorsun değil mi?
Kardeşim sen oyununa baksana ya. Ben bu oyunun kitabını yazmış adamım ya. Sen taşla ya, taşla lütfen taşla ya.
Aa, ondan 16 seferdir böyle hiç yüzümüz gülmedi.
Selami, şu 5 tane taşı al. Ne olur ne olmaz istenilen kesin okey çıkar, haberin olsun.
Sen ne yapıyorsun ya?
Nasıl?
Oğlum biz delikanlı adamız, hile mile yok, git lan buradan.
Ver bakayım o taşları bana. Ver bakayım. Yazdım, defol git buradan.
Vallahi hiçbir yere gidemem.
Hadi bismillah.
Benim Şevkat'le Seval arasındaki efsane sinyalleşmeyi bugün kesinlikle çözmem lazım.
Abdestin var mı?
Var oğlum, ben akşama kadar suyun içindeyim, abdestliyim ben.
İyi tamam.
Ne oluyor orada? Yok bir şey ya. Ne olsun, aynı şeyler işte hep.
Sinyallerimizi hatırlıyorsun değil mi Şevkat?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hadi şunu bir an önce bitirek de gidelim hadi. Merhabalar.
Fair play çerçevesinde her şey. Merhabalar.
Hadi iyi olan kazansın.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Fair play unutmuyoruz.
Neyse, bunlar ne ya?
Davetiye yazıp zarflayacakmışız.
Ya Bahar bizi aradı. Eve gidin davetiyeleri alın halledin dedi. Biz de gidip aldık.
Son gün. Yahu şimdi davetiye mi gönderilir artık? Düğün gelmiş.
Tamam zaten çoğunu o halletmiş. Bir tane kağıt masanın altına düşmüş. O listedekileri yazacağız sadece.
Bahar nerede?
Vallahi bilmiyoruz, kaza mı olmuş ne olmuş anlamadık. Siz davetiyeleri halledin dedi bize.
İyi tamam hadi yapalım. Hadi.
Evet beyler bayanlar, bedavadan turnuva izlemek yok. Çay içmek mecburi. İçmeyen turnuvayı izleyemez. İhsan, çayları dağıt oğlum.
Üçü.
Kardeş atsana la.
Tamam kardeşim oynayacağız ya. Bir dakika ya. Buyurun.
Beş taşın arasına düştüm lan bavul.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun adam gibi oynasana ya?
Sakin ol Selam.
Beni çıldırtırsın ha. Elim ayağım boşaldı bak şu an ya.
Esin, Şevkat senin sinir olduğunu bile bile neden hala bu kızla takılıyor?
Gizem, ben bu babamın düğün işi bitene kadar bu konuyu askıya aldım. Sen de açma lütfen.
Kızlar, bir şeyler mi içsek? Zamp yalamaktan dilim bir tuhaf oldu.
Ay sen niye öyle yapıyorsun ki? Kızım bak böyle tutacaksın bunun ucunu, böyle içine sokacaksın.
E niye başından beri söylemiyorsunuz? Deminden beri böyle yapıyorum. Böyle dilim bir yapış yapış oldu. Bir şeyler içsek.
İçelim. De tabii bizimle ilgilenen kimse yok.
Sakin ol koçum. Şimdi sinyalleşmeyi çözüyorum oğlum. Gözlerde herhangi bir oynama yok. Dudaklarda bir sihirme işareti yok. Sağ kulak memesinde hafif böyle bir oynama var. Kesin tek taşa kaldım diyor.
Kazım, bak okey oynuyoruz. Okey ıstakayla oynanıyor, bu da ahşap.
O sen şu ahşap ıstakaları plastiklerle değiştirsen anan.
Nasıl ya? Doğal ahşap işte ya.
Evet.
Kardeş atacağım mı? İstasyon ettin la.
Tamam ya, Allah Allah, ne gider yapıyorsun Allah ya? Allah Allah.
Şevkat, niye çektin o taşa? Bitiyordun.
Şevkat, buraya odaklan, buraya. Gereksiz şeylerle uğraşma.
Olsen, bu gereksiz şey 3 tane kahve istiyor. Mümkün mü?
Alo!
Önüne bak. Ortağın kızıyor.
Ne oluyor?
Ah.
Kafana vururum ha.
Şevkat!
Ne yapıyorsun? Hareketlere bak.
Ne yapıyorsun? Alt tarafı bir oyun her zaman yaptığımız şey. Çocuktan betersiniz. Otur. Sakin.
Adam gibi oynayacaksanız oynayın abisi.
Allah Allah, oynuyoruz be kardeşim sen de yani, Allah Allah. Zafer sarhoşuyuz biz zaten.
Hiç bunlara takılma kardeşim.
Evet.
19'u 18 durum.
Evet.
Bir oyun olursa...
Ya tamam, şov bitti. Hadi tamam, hadi karın taşları hadi.
Karın baba.
Hadi sen abi.
Oğlum taşlanıyorum ya. Taşlanıyorum. Attığım taşı Şevkat atıyor ya. Seval okey'e dönüyor galiba ya.
Bak lütfen dikkatli bir tercih yap kardeşim. Bir oyun alsak yeterli. Okey yersek geçmiş olsun. Lütfen Üzeyir, lütfen ya.
Dikkat kardeşim, gözünü seveyim. Hadi, hadi.
Oğlum atsana.
Ama ben bu stres altında oynayamam kardeşim. Konsantrem bozuluyor benim yani. Kötü hissediyorum kendimi ya.
Başlatma konsantrasyonu. Hadi atıyorsan at da şu bitsin bir an önce hadi ya.
Lan at ağızlı oyunu takip etmedim oğlum. Keşke Kazım'ı yedek soydursaydım ya.
Hadi ya.
Aman diyeyim. Zaten sürekli yarı çıplak geziyor. Tamamıyla olanı infial olur.
Oğlum atsana şu taşı.
Hadi kardeşim vedalaş, vedalaş.
Uzeyir.
Ben gideyim de hemen oltaları hazırlayayım.
Kaybedenler de dahil çay paralarını bırakın öyle.
Esin şalterleri de attırdık ha. Şimdi bir de bu balık işini duyarsa iyice sudan çıkmış balığa dönerim yani. Bunlar ne la? Oha! Oha! La dünya kadar borç birikmiş. La bunlar ne ara birikti? Bunlar ne la? Oğlum dünya kadar borç birikmiş de bana niye haber vermiyorsun?
Verdim usta.
Tut! Ulan verdin de ben niye bilmiyorum? Faturalar Everest olmuş. İnsan ustasına haber vermez mi?
Haber verdim usta, duvara bak. Kulağım ya. Elflere çevirdin beni usta ya. Telefona da 40 tane mesaj attım. Ama sen aksiyon peşinde olduğun için pek ilgilenmedin yani.
Kes! İyi tamam. Geç, geç otur şöyle bir. Hesap kitap yapak bari. Ne girmiş, ne çıkmış, ne almışız, ne vermişiz onu bilelim bari.
Ben hiç söylemeyeyim usta, kendin bak yani.
O kadar mı karmaşık la?
Yok usta, hatta bayağı sade yani.
Bu kadar mı la?
Ben ne yapayım usta yani işler kesat bir tane yumurta satabildim.
Neyse. 1 lira da olsa para paradır değil mi? Saygısızlık etmeyek. Bunu da bulamayız sonra. Nasılsa dükkanda satamadığımız milyarlarca yumurta var değil mi? Spaya bak, spaya arazi olmuş anında. Lan ne güzel tam her şeyi yoluna koyduydum. Esin'le de aramız süperdi. Hani hiçbir şey keyfimi kaçıramaz diyordum. Şu olanlara bak şimdi. Oltaları hazırladım. Bekliyorum. Bir de bu var şimdi. Kafama çalasım var şu yumurtaları teker teker. Esin bu balık işini duyarsa doğrudan kırmızı kartı yerim. En iyisi kimseye haber vermeden ortadan kaybolmak.
Yok aga. Bir daha ben o Kamil Manav'la hayatta ortak olmam. Rezil olduk ya.
Nereye Şevkat?
Sana ne la? İstiyorsan her gittiğim yerden konum atayım, adım adım takip et beni laf.
Harbiden lan. Adamın belki işi gücü var ekmeğinde. Sana ne at ağzı muhtar.
Sana ne oluyor oğlum? Avukatım mısın sen benim? Hani belli bir hukukumuz var diye avukatım mı kesildin başıma? Sen ne bakıyorsun aslanım? Ha? İşin gücü yok mu senin? Git hamamda müşterini kesele oğlum. Müşterin yoksa kendi kendini kesele. Pratik yapmış olursun. Sen de anca çay iç, anca çay iç burada. İş güç çok ya. Üzeyir, sen de oradan her lafa kulak kabartıp dinlemiyorum ayakları yapıyorsun, fark etmedim zannetme. Öyle sinsilikle fırçadan kurtulacağını zannetme. İşiniz gücünüz dedikodu be. Kim ne yapmış, kim nereye gitmiş, kim nereye ne yapıyor? Biraz adam olun lan.
Niko ne oldu lan buna böyle? Ben bir şey anlamadım vallahi ha.
Şirazesi kaymış.
Beyler, tam kahveden dışarı çıkıyordum. Baktım Şevkat bütün şarjörü ateşliyor. Bir Viking çevikliğiyle kahvenin en ücra köşesine saklandım. Şevkat arıyor.
Demek ki saklanamamışsın.
La oğlum sen o koca cüssenle küçücük kahveye saklanacağını mı zannediyorsun? Adam mı la sen? Vikingi. Burada bak vallahi gelirim oraya sen Rosenborglu musun, Galatasaraylı mısın? Yakarım o kahveyi.
Döşüyor şu an.
Arkadaşlar, Şevkat beni de çiviledi. Ben hayatımda bu kadar fazla küfürü bu kadar kısa bir sürede yemedim.
Oyna.
Ya ne oluyor amokaçı ya? Ya ben basit bir mahallede basit bir yumurtacıyım ya. Ama niye her şey benim üstüme geliyor arkadaş ya? Ha bugün var ya, Seval'le resmi geçit yaptık Esin'in gözünün önünde. Ha bir de bu balığa çıkma olayı var. Allah'tan Esin'in ondan haberi yok. Bir de onu duysa var ya, ben iyice kafayı yakarım artık herhalde.
Sakın bir şey çaktırma sen.
Şevkat müsait misin?
O kadar yıkadım hala balık kokuyor. Müsaidim, müsaidim gel. Ya bak artık. Gel, hoş geldin.
Sana hayatımızın 2 gün sonraki bölümünden bir fragman göstermek istiyorum.
Lütfen.
Sen manyak mısın? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Uzak duracağım dediğin kızdan bir dakika bile ayrılmıyorsun. Bir de eğlencenin dibine vuruyorsun benim gözümün önünde. 2 gün sonra böyle başlayan ve giderek şiddetlenen bir kavga yaşatacağım sana. Ama biliyorsun ki yarın babam evleniyor. O yüzden şimdilik rahatsın. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Fragmanı böyleyse o film mutlu sonla bitmez yalnız.
Göreceğiz. Yemek yedin mi? Aç mısın?
Yok yemedim, açım.
Dışarıdan bir şey söyleyelim mi?
Ya istiyorsan 2 yumurta kırak. Hatta istiyorsan 32 tane yumurta kırak. Yumurta bolluğu var çünkü. Yanına bir de çay demleriz.
İyi. Gel yardım et o zaman.
Tamam geldim. Görüyorsun değil mi? Az önce kafamda nasıl kara bulutlar dolaşıyordu. Kız gelince bir anda güneş doğdu ya sanki. Böyle de bir mutluluk hormonu salgılatıyor bu insana ya. Ne yapayım yumurta?
Kim geldi?
Bilmem, istiyorsan bakayım ikisi şunlar yine.
Demek artık gündüzler yetmedi. Gece mesaisine de başladın sen.
Yok yok ya, ben bunları size getirdim. Biz bugün Şevkat'le balığa çıktık da bir sürü balık yakaladık. Bir tabak da size getireyim dedim.
Ya Esin, bunu da şu bizim 2 günlük ateşkese dahil etsek. Hani sen salıyordun ya çayıra, Mevlam beni kayırıyordu.
Ben aç değilim, siz yiyin. Afiyet olsun. Ben de diğer herkes gibi yapıp mutluluğu dışarıda arayayım. Kendime dışarıdan yemek söyleyeyim bari.
Ay, ya Şevkat soğutmayalım, o kadar emek verdik ya. Hep kılçıklarını bile ayıkladım.
Zahmet etmişsin. Senin ortama attığın kılçık ayıklanmaz. Kendin ye hepsini.
Seval, hayırdır? Hasar tespite mi geldin? Malum dün bayağı hasar verdin de.
Vallahi hastaneden geliyorum Şevkat. Çok az ömrüm kalmış. 2 günü bile çıkarırsam şanslıymışım.
Kızım ne diyorsun sen ya? Ciddi misin? Ya bir çok kötü olmuş bu ya. Timing hatası falan yok değil mi?
Vallahi bitti Şevkat. Senin çok canını sıktım biliyorum ama artık sahneden çekiliyorum ben.
Ya dur, dur canım öyle şeyler konuşma ya. Allah gecinden versin ya. Ne yapacağız?
Vallahi yapmak istediğim o kadar çok şey vardı ki. Ama artık ne yazık ki bana ayrılan sürenin sonuna geldik.
Ya tamam, tamam, tamam. Yaparız canım ne istiyorsan. Ne yapalım?
Vallahi aslında çok yapmak istediğim bir şey var. Yani tek bir şey. Son arzum.
Tamam peki yapalım. Neymiş? Oha yok artık. Ne yaptın ya? Olmaz kızım. Ben Esin'e aşığım.
Ya Şevkat, ben zaten sizin aşkınıza engel olacak kadar yaşamayacağım. Ya o formalite nikahtan sonra gidip hastaneye yatacağım ben zaten. Mutlu ve huzurlu ölmek istiyorum Şevkat. Hı?
Ya iyi tamam evlenelim ne yapalım?
Şevkat!
Esin.
Yaşadığımız onca şey yalan mıydı? Hayatımda hiç kimse beni senin kadar kırmadı.
Esin. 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 Esin!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.